Mevlana bir yolcunun sokak köpeklerinden korkup kaçtığını gördü. Adamı sakinleştirdikten sonra sordu. Neden bu kadar korkuyorsun? Adam, ısırmalarından korkuyorum dedi. Mevlana gülümsedi. Köpekler seni ısırmasından değil, senin kaçmandan korkuyor. Eğer durup sakin olduğunu görseler, seni merakla koklayıp geçecekler. Korku korkuyu doğurur. Sükunet ise güveni. Ya Rabbi, bizleri korkularımızın esiri olmaktan kurtar. Kalplerimize sükunet ve güven ver ki hayatın köpekleri bize zarar vermekten vazgeçsin. Bizi korkunun değil, tevekkülün kullarından eyle. Amin.